Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 3x3 küp nasıl çözülür, bugün sizlerle beraber onu öğreneceğiz. Şimdi hemen yeni gelen küpümü açalım. Profesyonel yeni gelen bir küp. Buradan algoritma kağıt çıkıyor. Buna bakarız sonra. Aynısında vardı. Bu küpü aldığımda da vardı. Böyle bir küp. Epey güzel yani. Kötü değil. Şimdi hemen bozalım. Bakın. Bozuyorum. Bildiğim bozuyorum. Bakın. Ben gerçekten bozuyorum. Öbürleri gibi değilim. Bak bir oraya bir buraya çeviriyorum öyle. Bak yamuk bükük öyle böyle çeviriyorum ama hiçbir şey yapmadım. Evet. Ah. Hayır bak karıştırıyorum. Evet. Ve karıştırdım. Şimdi bizim amacımız sarılarda bir papatya yapmak. Papatya nasıl oluyor? Ortası sarı, kenarları buraya beyaz, buraya beyaz, buraya beyaz. Bu zaten şans bulmuş. Bunu döndürdüm, bunu döndürdüm, yok. Ben bunu buraya almak istiyorum. Bunu döndürdüm, buraya papatya aldım. Ve zaten buraya gelmişti. Döndürdüm, döndürdüm ama papatyam oluştu. Ama şurada şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Ben bir renk daha ekleyeyim. Şöyle bir şey olsun. Bunu getireyim. Böyle bir şey. Ya, bu da papatya sayılıyor. Yeter ki orta sarı onlarda bir şey olsun işte. Ama olsun. Böyle papatya da olur. Ondan sonra böyle papatya da olur. Yani yeter ki o bir papatya olsun da ne oluyorsa olsun. Bakın. Böyle bir şey yaptım. Ama siz sadece artı yapsanız olur. Ben biraz uğraştım tabi. Şimdi bunu da göstereceğim her şeyi. Buna şimdi şey yapıyorum. Şimdi ben bu küpte bunları böyle yaptım değil mi? Bugün aşama aşama göstereceğim. Küp komple nasıl yapıldığını göstermeyeceğim. Şimdi ben bunları buraya taşıyacağım. Nasıl yapacağım? Hemen şöyle önemli değil, böyle geliyorum işte.
Burada böyle. Şimdi turuncuyu benim orta merkezleriyle bakın turuncu turuncu eşleşti. İki kere döndürdüm. O nereye geldi? Aşağıya. Küpü evirip çevirmeyin ki kaçın. Şimdi bura gitti. Geldim kırmızıya. Kırmızıyı döndürdüm. Tak tak. Gitti. Yeşil zaten şansım olmuş, döndürdüm. Maviyi de eşleştirdim. Tak tak. Şimdi burada daha beyazım kaldı. Önemli değil. Şimdi ben bunu nasıl yaparım? Şimdi burayı çeviririm. Burada rengimi ararım. Şimdi ben bunu nasıl buraya alacağım? Hemen algoritma ekrana koyuyorum. Bunu buraya böyle bir şey işte. Ya da böyle. Eğer böyleyse böyle böyle yapın. Zaten küp. Evet, bakın oldu. Bu buraya geldi. Şimdi hemen algoritmayı göstereceğim şimdi size. Algoritma kağıdında vardır o algoritma. Yaptım şimdi ben burayı. Buralar böyle oldu. Şimdi bakın arkadaşlar, algoritma kağıdımda var o benim. Bakın şimdi direkt o birinci algoritma, küçük minnak bir tane algoritma işte. Bakın bu. Yukarı sol aşağı sağ. Yukarı sol aşağı sağ. Bu. Evet şimdi. Ondan sonra buraya kadar yapabildiyseniz iyi. Şimdi komple küpümü nasıl yaparım diyor. Bu arada burası kırmızı. Turuncu burası. Şimdi size birkaç tane algoritma göstereyim. Bunları ezberleyin. Lazım olur elbet. Şimdi karıştırayım. İlla beyazı mı yapmak zorundasınız? Değilsiniz. Kırmızılar yapalım. Şimdi ama önce buraya eşleştirmem lazım. Ya da burayı saymayın, böyle eşleştirmem lazım ki ben küpümü yapabileyim. Şimdi bak bu burada. Ben bunu böyle yapayım. Buraya çeviririm. Yine gelmedi bir şey. Buraya çevirip bunu yapalım. Tabi bura olmasın diyorsan hadi çevir, böyle öyle yapabilirim. Şimdi ondan sonra buraya çevireyim. Var mı? Bir şey yok. Bu. Aldım. Burada bir artı yaptım. Şimdi ben burayı alıp bakın yine aynı şey. Bak eğer böyleyse, yan yanalarsa direkt sol aşağı sağ. Ondan sonra yukarı sol aşağı sağ diye değiştiriyoruz. Çektim. Dönder dönder. Bakın bu burada.
O zaman yine sol aşağı sağ, ondan sonra yukarı sol aşağı sağ. Ve geliyoruz. Bunu böyle yapıyoruz. Bunu döndürdüm döndürdüm. Bunu böyle yaptım. Ve kırmızıları yaptım. Şimdi bozayım. Bozayım şu an. Bozdum. Şöyle bir tane evirip çevireyim. O hep aynı taraf geliyor ha. Evet şimdi. Bunlar zaten yapılmış. Mavi. Bak mavi yapayım şimdi. Sana mavileri yapayım. Şimdi burayı yaptıysam ben zaten gerisini ne yaparım? Yaparım değil mi? Direkt ben buraya çevir. Burayı tekrardan getirip bunu böyle yaparım. Ortaları şey yapıp maviyi bulmaya çalışacağım. Mavi de ta buradaymış. Ben buradan mavi lazım. Başka mavi burada. Ve mavileri de yaptım. Yani istediğim rengi yaparım istediğim gibi öyle. Size bir şey göstereyim. Eğer şey istiyorsanız şöyle bir şey. Yukarı kaldır. Yana dön. Yukarı kaldır. Yana dön. Yukarı kaldır. Yana dön. Yukarı kaldır. Yana dön. Böyle bir şey yapıyoruz. Nasıl düzelteceksiniz? Bundan mı endişeleniyorsunuz? Sakın orta merkeze sökmeyin. Hata yapıp bir daha bulamazsınız. Böyle yapın. Ondan sonra geri gelin. Ortaya geri çekin. Bak elimi sabit tutuyorum. Sadece böyle böyle yapıyorum. Bakın. Oldu. Değil mi? Bu kadar. Şimdi kırmızıyı yapayım. Burayı yaptım şimdi. Hı. Bak. Bana bunlarla gel. Yes. Yukarı sol aşağı sağ yapıyoruz bu arada. Ben bunu algoritma gerekmiyor da. Öylesine işte yapıyorum.
Bu biraz uğraştırdı ama olacak inşallah. Evet. Evet. Hadi be artık. O kadar biraz kırmızı uğraştırdı. Öyle çok uğraşmak istiyorsanız karıştırın. Evet arkadaşlar. Bu videomuz o kadardı. Bu videomuzda da papatya yapıp nasıl beyaza taşınır onu öğrettik. Bütün küp çözüm halini istiyorsanız videoyu beğenin. Bu videoya 5 like gelirse bu videoya hadi öylesine 5 like gelsin arkadaşlar. Videom da o kadardı ve görüşürüz.